Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir ıslak kek tarifim var. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Üzerime bu keki asla tanımam, öyle söyleyeyim sizlere. Deneyen denemeyen bin pişman. Öncelikle dört adet oda sıcaklığında beklemiş olan large boyda yumurtamız var. Benim yumurtalarım large boyda. Eğer sizin yumurtalarınız mediumsa beş tane kırabilirsiniz. E, oda sıcaklığında mutlaka beklemiş olsun. Yoksa kabarmaz kekiniz. İstediğiniz gibi o yumuşaklık, e, o kabarmayı bulamazsınız maalesef. O yüzden en az iki üç saat öncesinden dolabınızdan çıkarın. Şimdi dört yumurtamı kırdım. Şöyle hafiften bir çırpıyorum. Ben çırpıcı kullanmayacağım arkadaşlar. El çırpıcısıyla e, yapacağım. Şöyle hafiften aldım. iki yüz milim bardakla bir su bardağı kadar toz şekerimiz var. Onu da ekliyorum. Şimdi bembeyaz olana kadar yaklaşık beş dakika kadar bunu çırpıyorum. Ee, normalde mikser, mikseriniz varsa üç dört dakikada zaten istediğiniz kıvama gelecektir. Ben el çırpıcısıyla yaptığım için yaklaşık bir beş dakika kadar böyle çırpacağım. Evet sevgili takipçilerim, e, iyice çırptım. beş dakika kadar üstü böyle köpük köpük oldu. Gördüğünüz gibi e, beyazladı. Şimdi arkadaşlar burada e, sütüm var ama nasıl sütüm? Bir su bardağı ölçümüz var normalde, biliyorsunuz iki yüz milimlik. iki yüz milimlik bir bardağın e, şöyle bir parmak kadar fazlası olacak. Benim bardağımın ölçüsü o şekilde. Yani e, iki yüz milimlik bir bardağı yaptığınız zaman bir parmak daha fazla koymanızı tavsiye ediyorum. Ayrıyeten de iki yüz milimlik ölçüde bir su bardağı böyle sıvı yağımız var. E, sütümüz de oda sıcaklığında olacak bu arada. Dolaptan çıkarın iki üç saat öncesinden. Bunu da şöyle güzelce çırpalım. Gördüğünüz gibi iyice kabardı, zaten belli oluyor. Evet sevgili takipçilerim, önden şöyle bir su bardağı kadar bir unumuzu ekliyoruz. Unumuzu biliyorsunuz yavaş yavaş ekleyeceğiz. Ardından üstüne bir paket şekerli vanilimiz var. Bunu da ekleyelim. Bir pakette hamur kabartma tozumuz var. Bunu da ekliyoruz. Evet, ardından şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde kakaomuz var. Dikkatli koyalım ki etrafa dağılmasın. Şimdi şöyle yavaş yavaş çırpacağız. Ee, bunu çırptıktan sonra geri kalan un kıvamını ona göre ayarlayacağız arkadaşlar. Bir su bardağı daha un ekliyorum sevgili takipçilerim.
Evet, son olarak da şöyle yarım su bardağı daha un ekledikten sonra son kez karıştırıyorum. Artık tepsime dökeceğim. Toplamda iki buçuk su bardağı kadar un kullanmış olduk. Tabii bu herkesin yumurtasına göre, kullandığı malzemeye göre ölçüsü değişebilir. Benim gibi böyle kademe kademe eklerseniz o şekilde ölçüsünü ayarlarsınız. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm iki yüz milimlik. Evet, artık e, borcamıza dökeceğiz ama borcamımızı şöyle bir yağlayalım sevgili takipçilerim. Ben böyle dikdörtgen bir e, borcam kullanmak istedim. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz, istediğiniz ölçülerde. Ben bu şekilde dikdörtgen kullanmak istedim. Evet, şimdi kekimizi yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz. Evet sevgili takipçilerim, kekimizi fırına attık. Kekimiz pişerken biz de e, kekimizin sosunu yapalım. Yarım su bardağı toz şekerimiz var. Şöyle yarım çay, e, çay bardağı kadar da kakaomuz var. Dikkatli bir şekilde ekleyelim. Sütümüzü de ekliyoruz. Ben e, bu bardak ölçümle iki bardak ekledim. Yani toplamda iki yüz milimlik bir bardakla ölçüsünde yaptığımız zaman iki buçuk su bardağı kadar bir e, süt eklemiş oldum. Güzelce şöyle bir çırpalım. Evet, şimdi e, sosumuzu ocağa alalım. Böyle iyice kaynayana kadar karıştıralım arkadaşlar. E, bırakmayın böyle ocağın altındayken, yoksa e, dibi tutabilir arkadaşlar. O yüzden bu şekilde karıştırıyoruz, çırpıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısalım. Bir dört beş dakika daha kaynamasını e, sürdürelim. Yine karıştırmaya tabii ki devam edelim. Ondan sonra da ocaktan alabiliriz. Evet sevgili takipçilerim, e, kekimi fırından çıkardım. Bir üç dört dakika kadar da bekledim ilk sıcaklığı çıksın diye. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra şöyle üç dört dakika kadar bekledikten sonra isterseniz böyle bir şiş yardımı, isterseniz bir kürdan yardımı ile böyle gördüğünüz her yere kürdanla batırıyoruz. Ben şiş kullanmak istedim. Elimde şiş vardı. Bu şekilde batıralım. İsterseniz çatalla yapabilirsiniz. İsterseniz dilimleyebilirsiniz kekinizi. Ama sos döktükten sonra kek, e, dilimlemesini bazen göremeyebiliyoruz. O yüzden en mantıklısı dedim böyle bunlardan yapayım. Bizim evde sık sık yapılır bu kek.
Her yerine bu şekilde yaptıktan sonra üzerine şöyle süt gezdireceğim arkadaşlar. E, sosunu daha iyi çeksin diye. Normal e, oda sıcaklığında beklemiş olan süt. Kekimiz daha yumuşak olsun. E, daha da çok güzel böyle sosunu çeksin. Yani hemen hemen şöyle bir çay bardağı kadar kullanıyorum. Bu şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar e, sosumuz zaten pişmişti. Bu arada sosumuz piştikten sonra üstü kabuk bağlamasın diye sık sık böyle e, karıştırın, yoksa üzeri kabuk bağlar. Evet, şimdi sosumuz, kekimiz buluşuyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet, aynı puding gibi oldu bu arada sosumuz. İçine bir yumurta, un ve nişasta ekleseydik eğer puding olacaktı. Evet. Sosunu bol bol yapalım ki kekin hepsi sosunu çekebilsin. Sosumuzun hepsini üzerine döktük. Tekrardan şöyle yapıyorum ki içlerine iyice çeksin sosunu. Şu anda bile e, iç kısımlarını aldı diyebilirim sizlere. Tabii şimdi biraz şöyle bir yarım saat kadar, bir saat kadar dinlendirelim. Dilerseniz üzerini şöyle bir şeyle örtebilirsiniz ki daha iyi çeksin diye. Kekimizi şimdi dinlenmeye bırakalım. Evet sevgili takipçilerim, kekimiz yaklaşık bir yarım saat kadar dinlendi. Gördüğünüz üzere yarım saat bile dinlendikten sonra bu şekilde sosunu tamamen çekmiş bulunmakta. Ben sizler için e, sizleri daha fazla sıkmayayım diye önce dilimledim. Şöyle bakın. Resmen brownie gibi oldu. Pastanelerde satılan hazır kekler gibi olmadı mı sizce de? Bu tarifimi denedikten sonra sizler de bana hak vereceksiniz. Tadı mükemmel çünkü. Şu şekilde iç kısmını da sizlere göstereceğim. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere keki sosunu harika bir şekilde çekti. Bir yarım saat kadar dinlenmesine rağmen gördüğünüz gibi çok güzel bir sonuç ortaya çıktı. Deneyenlerden yorum bekliyorum sevgili takipçilerim. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Kanalıma ilk kez geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.